Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığım otelin hayvanat bahçesindeki hayvanları göstereceğim. Hadi gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar balıklarla başlıyoruz. Çok sevmem. Zaten değişik bir balık bu.
Koy.
İşte biraz koy bu.
Koy balığı.
Şu, dur gel gel gel. Arkadaşlar şurada bakın. Daha fazlası var. Böyle. Öyle. Benim arkadaşlarım bilir. Tavşanla benim bir hikayem vardır. İşte öyle. Bu yüzden tavşan en sevdiğim buradan. Ben gezdim size anlatmak için. Hadi birlikte devam edelim gezmeye. Şurada bir tane yatıyor. Çekemeyebilirim. Nerede o? Bakın. Çok tatlış değil mi? Arkadaşlar ismini bilmediğim çok nadir bir kuş, arkadaşım söyledi.
Dancer kuşu.
Dense kuşuymuş. Hadi devam edelim bakmaya. Gümüşsülün burada. İçeri kaçtılar bak telefonu görünce. Oğlum video için lazımsınız, gelin. Neyse. Arkadaşlar burada çok acayip nadir bir tane var. Sibirya tavuğu bu. Çok nadir bulunuyormuş. Öyle duydum arkadaşımdan. Guinea pig. Arkadaşlar Guinea pig'i de tavşana benzettim. Neyse. Hadi devam edelim.
Denizli.
Denizli horozu. Şöyle horozlar. Şurada çok bir tane var. Gösteremedim. Neyse hadi bay bay. Burada güvercinler var. Hatta şurada çıkıyor var bakın. Burada sultan papağanlar var. Cennet papağanları var. Bunlar da güzelmiş. Hadi devam edelim. Ee, burada kuşlar devam ediyor. Muhabbet kuşları. Şurada bir tane var. Benim eski kuşuma benziyor, maviş. Sonra anı var. Ee, orada bir tane cennet kuşu kaçmış içeri. Neyse. Keklik var. Burada. Arkadaşlarım da geldi. Onlar da YouTuber kendileri. Video çekiyorlar.
Ben çekmem. Sadece sana bir şey göstermem lazım.
Arkadaşlar
Adı ne?
Çin kazı ve e, ördek.
Aa, Pekin ördeği.
Pekin ördeğiymiş. Mandarin ördeği var burada. Öyle. Ben size devamını göstereyim arkadaşlar. Videoyu durdurmadan.
Sana bir şey göstermem lazım.
Burada bunları gösterdim ben size. Durun. Bir tane kaldı.
Koyu balığı. Göster bakalım.
Son bir tane tavus kuşu. Tavus kuşu. Bir de benim en çok şaşırdığım Hint bülbülü. Burada olmasını hiç düşünmüyordum arkadaşlar. Çünkü haydi görüşürüz arkadaşlar. Hint bülbülüyle bugün kapatıyoruz. En sevdiğim benim tavşan oldu. Çünkü bir anım var. Sizinle yorumlarda bekliyorum. Hadi bay bay.